Bir değerlik almam diyor. Bu sadece eksi bir alırım deyince aklıma şey geldi. E tabi şeydeyiz. Lise dönemlerindeyiz. Kızılcahamam'a arkadaşlar pikniğe gittik. Lise sondayız. Bizde lise bir de 3 seneydi. Lise 3 sonduk yani. Kızılcahamam pikniğe gittik. Orada da piknikte de o zamanlar tabii hani etler falan da bu kadar pahalıydı. Bol bol almışız hepsinden. Etti işte ne bileyim oradan sucuktu şuydu buydu falan topladık mopladık gittik. Orada bir tane arkadaşımız var. Arkadaşımız da biraz kiloca fazla. Ama normal değil yani fazlalık. Hani 170 falan. Normal değil. Uzun sıradayız ya. Sıraya oturuyoruz. Onun yanında oturan böyle kalıyor. <laughs> Şimdi hiç unutmuyorum. Şey oldu bir kere. Bu diyete başladı. <laughs> 150 kilo, 160 kilolarda falan diyete başladı. Bu form bisküviler var ya. Kolu çarptı bunun çantası bir döküldü. Çantadan form bisküviler aktı böyle. Dedim bu ne oğlum, ne yapıyorsun dedi. Doymuyorum ki diyor. <laughs> Oğlum bundan bir tane yiyeceğim lan diyor. Adam doymuyorum ki diyor. Doldurmuş içerisine. Öyle kiloca birazcık fazla bir çocuğumuzdu. Şöyle şöyle yürüyordu bildiğin. O şekilde bir çocuktu.
Zaten o yüzden 180 kilo.
Sonra neyse işte mangalı yapıyoruz falan. Bizim bir arkadaş var. Belki bilenleriniz vardır. Tenekede tavuk diye bir muhabbet var işte. Çubuğa tavuğu bütün oturtuyor falan. Teneke falan koyuyoruz. Herkes tıka basa dolu. Bu en son açılışı yapıyor. Bu da yukarıda orada top mu oynuyor bir şey mi oynuyor ne? <laughs> Görüntü hiç aklımdan silinmiyor. Yokuş aşağı. <laughs> But benim, but ben yiyeceğim diye koşuyor.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Nasıl doyurabildiniz onu?
Onu zaten doyuramadık. <laughs> Ama koşuyor. Bu benim, bu ben yiyeceğim, bu ben yiyeceğim. Dedi ki kaçın oğlum geliyor. <laughs> Buradaki Flor da aynı şekilde. Flor da bu benim diyor. Eksi bir benim, eksi bir benim olacak diyor. Sadece eksi biri kendisi alan amcalarımızdan bir tanesi oluyor. Şimdi